Aralıklı oruç son dönemlerde herkesin dilinde. Peki gerçekten de uzun ömrün sırrı olabilir mi? Vücudunuzun kendi kendini yenilemesini sağlayan otofaji süreci bu yöntemin tam kalbinde yer alıyor. Acaba otofaji nedir ve nasıl çalışır? Gerçekten yaşlanmayı yavaşlatabilir mi? Hadi birlikte keşfedelim. Otofaji kelimesi Yunanca kendini yemek anlamına geliyor. Kulağa garip gelse de bu, hücrelerimizin hasarlı ve yaşlanmış parçalarını temizleyip yenilediği olağanüstü bir geri dönüşüm mekanizmasıdır. Hücreler açlık dönemlerinde otofajiyi aktive eder ve vücutta gerçek bir gençleşme sağlar. Aralıklı oruçta yaklaşık on iki on altı saat aç kaldığınızda işte tam o anda otofaji devreye giriyor. Son yıllardaki bilimsel araştırmalar, otofajinin yaşlanma sürecinde ne kadar kritik bir rol oynadığını ortaya koyuyor. Nature dergisindeki çalışmalar, yaş ilerledikçe otofajinin azaldığını ve Alzheimer, Parkinson ve diyabet gibi hastalıkların ortaya çıktığını söylüyor. Neyse ki aralıklı oruç, otofajiyi tetikleyerek bu riskleri azaltabilir ve hücresel yaşlanmayı geciktirebilir. Peki aralıklı orucu günlük yaşamınızda nasıl uygulayabilirsiniz? En yaygın yöntem on altı saatlik açlık ve ardından gelen sekiz saatlik yemek aralığıdır. Örneğin akşam sekizden ertesi gün öğlene kadar aç kalmak yeterli olacaktır. Ama unutmayın, otofajiyi desteklemek için sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve kaliteli uyku da çok önemli. Kronik hastalığınız varsa doktorunuza danışarak başlayın. Gelecekte aralıklı oruç ve otofajiyi çok daha geniş bir alanda göreceğiz gibi görünüyor. Bilim insanları otofajiyi aktif hale getirmenin yeni yöntemlerini araştırıyor. Belki de birkaç yıl içinde kişiye özel otofaji bazlı tedavilerle yaşlanmayı önemli ölçüde geciktirmek mümkün olacak. Evet arkadaşlar, aralıklı oruç ve otofaji ilişkisini birlikte inceledik. Siz aralıklı orucu denediniz mi? Deneyimlerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla bilimsel bilgi için kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.